Herkese iyi akşamlar. 11 Nisan 2024 akşamı Amerikan kapanışının devamında 12 Nisan'ın ilk dakikalarında kaydımıza başlıyoruz. Umarız gününüz güzel geçmiştir, bayramınız güzel geçiyordur. Güzel geçiyorsa da geçmiyorsa da siz like ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Durumumuz ne? Durumumuz yaptığımız ilk günün yayınından çok da farklı değiliz. Öncelikli olarak gelen veriler, işsizlik verisi geldi, o geldi, bu geldi. Dün işte tüfeler açıklandı. Amerika, şöyle Dow Jones'u açıyorum. 4 saatlik grafide bir Dow Jones'ta aşağı doğru bir düzeltme eğilimi var. S&P yatay ve nötr tepedeki ATH seviyesinde kendini koruyor. Nasdaq ATH seviyesinde neredeyse kendini koruyor ki 2 gündür de yukarı doğru gidiyorlar gibi. Nasdaq günü artı 1.65, S&P günü binde 74, Dow Jones'ta binde 1 kayıpla geçti. DXY dünkü verilerden sonra kafayı yukarı çat diye bir vurdu, deli gibi yükseldi. Dolar çok güçlü. Dolar çok güçlü olunca hani Amerikan şeyler riskli emtialara yatırımlar azalıyordu, şuydu. Ya bence işin bir değişik madalyonun yüzü var. Yani bazı şeylerin pozitif gittiğini artık insanlar inanıyorlar ve gelen veriler dolar ne kadar güçlü olursa olsun bir rally içerisinde Amerikan endeksi habire yükseliyor yani. Bizim bir tedirginliğimiz var. Bitcoin olarak bir tedirginlik içerisinde diyeceğim, demiyorum. Niye? Kaç zamandır ya bu ATH seviyesi 74'te yapmışız şurada neredeyse. 70'in üstünde 69-72 arasında akümüle oluyoruz. Yani bir yükseldik yani şurada geldiğimiz nokta 2 ayda 38'den 2 katına çıkmış, 2x yapmış bir Bitcoin'in burada 1 ay, 2 ay akümüle olmasının bence hiçbir mahsuru yok. Eğer ki daha öteye gideceksek bir güç toplamamız lazım ve inanın şu bir bayrak formasyonuysa, filamaysa yani boğa filamasıysa yukarı biz çok sert çıkacağız. Bunu evvelden de söylemiştim. Bakın herkes burada tam daralan üçgen vesaire vesaire diyoruz da bunu bir bayrak filaması olarak da görebilirsiniz. Koca bir bayrak filaması bizi deli gibi yukarı atacak bir bayrak filaması da olabilir. Olmayacağını kimse söyleyemez. Uzun vadede bakıyoruz çünkü 4 saatlik grafikte bakıyoruz. Daralan üçgen tamam, yine 10.000 dolarlık bir hedef. Yukarı ya da aşağı belli değil ama ben hala pozitifim. Farklı bir yapı içerisinde ilerliyoruz. Yani Biraz daha böyle ılımlı bakıyorum ortama. Çünkü Amerikan endeksinde bir düzeltme yok. Uzun zamandır yok ve bu aralar bilmiyorum, para sıkılaşmasından önce belki acaba endeksi düzeltip de ya işte faiz indirdiler ondan sonra yukarıya ekstra mı uçalım diyecekler. Yoksa tam böyle insanlara aa işte bak bir ay sonra 2 ay sonra işte faiz indirimi geldi, çat düzeltmeyi yapalım mı diyecekler. Ya büyük balinalar ne düşünüyor onu o zaman göreceğiz ama bizim şu an için her şeyimizin bu pozitif olduğu bu kadar ortamda tamam altcoin'ler biraz eziliyor. Bitcoin'in bu yükselişinden kaynaklı, Bitcoin dominansından kaynaklı. Ama Bitcoin 2x yaptı. Bir yıl içinden bakarsak hani 15-16'lardan bakarsak 4x yaptı. Bitcoin 4x yaptı. Yani lütfen bunu kimse unutmasın ve hani şeyden baktığımızda Ekim ayın ne? Ocak mıydı? 23 Ocak. 23 Ocak'tan beri baktığımızda o %10, %20, %40 yaptık. Düzeltmeyi yaptık. Yani burada akümüle oluyoruz. Daha ötesi yok bence. Pozitif olmamak için bir neden yok. Haftalık grafikte zaten boğa çekicimiz vardı. Bu haftayı ben pozitif bekliyorum dedim. Negatif olmadık daha henüz. Tamam, aşağı 2000 dolar iniyoruz. 2000 dolar da yukarı gidiyoruz. Ve şu anda spot'tan da göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz iki tane çizgi çizmiştik burada. Bir kere MA50'nin üstündeyiz. Bunu hep pozitif olarak söylüyorum. Şu alttaki ilk desteğimizdi. Bu üstteki desteğimizdi. Yani bunları mum kapanışlarına göre ben size göstermiştim. Şurada bir önemli hattımız var demiştim. Burayı çıkarken de bize direnç oldu. Çıktıktan sonra da aşağıda destek oldu. Ve gördüğünüz gibi bakın geldik yine buraya vurduk. Direnç oldu. Geri döndük. Yukarı kırdık. Geldik. İkinci vuruşumuzda bugün yine buraya ne yaptı? Temas etti. Desteğini aldı. Yukarı döndü. 1. Üstten bir tane daha koyduk buraya. Burada da bir tane daha bu sefer direncimiz var. Hani bunun üstüne atarsak, akümüle olursak çok daha iyi olur dediğim bir yer vardı. Gördüğünüz gibi. Ve bunu ben bir hafta öncesinden, 10 gün öncelerinden söyledim size. Ya şu temas sayısına bakar mısınız? Vuruyoruz, dönüyoruz, vuruyoruz, dönüyoruz. Yani şu anda neredeyse şu nokta 71.400 ile 69.500 arasında, 2000 dolar arasında Bitcoin çok güzel bir akümüle geçiriyor. Güç topluyor. Karını eden satıyor malını, yeni piyasaya girenler alıyorlar. Balina olarak baktığımızda da burası 40.12-11 arasında gitgeller yaşıyor. 10'dayız şu anda tekrardan. Çok da bir değişiklik yok. Şuradaki iki hane bizim için zaten fark etmiyor. Yeter ki buradaki hane sayısı artsın. Şurası bir 20'lere 25'lere bir yaklaşsın. Olay daha bir pozitif olacağız diyorum. Ama her şuradan aşağı sarktığında işte orası 40.12 lira çıkıyor. Sonra yukarıdan işte satışla beraber yukarıda satıyorlar, onlara düşüyor vesaire.
Çok da böyle aktif böyle bir hareketlilik yok. Kümülatif volüm delta an itibariyle eksi 978'de 1000 bile değil yani. Hani totalde baktığınızda işte aşağıya bir sarktık. Tekrar yukarı toparladı durumu. Kaça sarktık? 69.500'e. Gün içerisinde kaça çıktık? 71.500'e. 2000 dolar indik ve çıktık. Neredeyiz? Nötrdeyiz. Şöyle bakalım. Hani çok fazla laf edip boş konuşmak istemiyorum. Zamanı çok öldürmek istemiyorum. Çok değişen bir şey yok çünkü. Ama pozitifiz. Yani şurada bakar mısınız? Yani 200 dolar yukarı gitsek tamam işte şey olacağız tekrardan. Yeşil bir mum olacak. Nötrde aşağı yukarı iğneler atmış. Kararsız, ne olacağını yani yönü belli etmediği düşüncesi içerisinde mumlar oluşturuyoruz. Hep söylüyorum. Dünya kadar indikatör yok, şuydu yok buydu falan bakmaya o kadar da gerek yok. Mumlar bizim için bence yönümüzü şu ana kadar çok da güzel götürdü, değil mi? Çok yani yanıldığımız bir an bile olmadı neredeyse. Mumlar, hacmi ve balinalar yetiyor artık bizi götürmeye. Ha bir de öbür taraftan işte ara sıra verilerle destekleniyoruz. İşte hani haber kaynaklarıyla da destekleniyoruz. Ekstrem kötü bir haberimiz yok. Yok kötü bir haberimiz. Halving geliyor. Halving geliyor diye insanları bir tedirgin ettiler. Şu bu. Ama gördüğünüz gibi işte daralan üçgen. 3-4 defa vurduk olmadı, aşağı indi. Alt banttan destek aldı. Yukarı kırdık. Şimdi burada düşen bir 15 dakikalıkta çok güzel gözüküyor. Yani düşen tepeler ve dipler yapmıştık dedik. Onu kırdık. Şimdi yukarıya bir tepe yaptık. Dibini yaptık. Bence yukarıya doğru şöyle günlük o trendimize doğru bir tepe daha yapacağız gibi geliyor. Yapmazsak buralardan destek alacağız. Bu sefer de neyin? Daralan üçgenin üstündeyiz diyeceğiz. Halving ayın işte 20'sinde civarındaydı galiba. Şurada çok da bir şey kalmadı. Buralara kadar onu bekleyecek. İzliyoruz. İzliyoruz yani çok da bir zamanımız yok şurada. O zaman hani buradan o zaman ne yapacak? Aşağıya sarkacağız. Buradaki yani çok da uzak bir yer değil burası, 66-67'ler yani gelsin. Sıkıntı değil. Buralarda da akümüle olmamızın hiçbir bizim için sakıncası yok. Ben hani olaya biraz daha orta zamanlı bakıyorum. Çok kısa vadeli hani scalp işlem açanlar varsa bir şey diyemeyeceğim ama açıyorlarsa da hani bu trend içerisinde gitgellerde güzel insanların para kazanması lazım. Ama öbür taraftan hani orta ölçekli baktığımızda Bitcoin gayet pozitif. Altcoin'ler için bence biraz tam ezildik mezildik ama bunun acısını çok güzel çıkaracağımıza inanıyorum. Öbür taraftan baktığımızda tekrardan bu sarı diagonalimiz vardı. Bu dik çıkışı başka türlü çünkü izah edemiyorduk. Hala onu ihlal etmedik. Onun üzerindeyiz. Hatta bir 15 gün önce falan acaba hani ilk ikinci bir tane daha diagonalimiz vardı. Onu kırma zamanında belki kıracak, yataya bağlayacağız. Hani oralara kadar gelir, oradan destek alır mı gideriz diyorduk. Yani yaklaşıyoruz oralara doğru ki ama hani şuralara bile gelecek olsa 62 binler, 62 binlerin altı yok gibi gözüküyor eğer ki çalışacaksa.
Öbür taraftan tedirgin eden ne var demiştim. Hani o bir binde 40'lık bir Bitcoin ile oynayan balina grubumuz vardı. Bunlar bu 61 bine indiğimizde iğne attığında almadılar. Arkasından yine almadılar. Ama yine bir o takip esnasında şurada 10.000 küsürlerde 10 Mart civarında olan o sarkma hareketinde ben bu balinaların yanlışlıkla bir şekilde içeri girdiği inancı içerisindeyim. 70 bine çıktığımız ilk dönemlerde bunlar sattılar. Sonrasında da bunlar bence sanki içeri girdiler ve kaldılar, çıkamıyorlar da. Çıkmaları için yukarı gitmemiz lazım. Bilmiyorum, bakalım bir şekilde götürecekler bizi diye düşünüyorum. Evet, yine çok konuştuk galiba, 10 dakika oldu. Kısaca günü özetledik. Yani eksi 2'ler 4'ler, 3-5 tane yeşilimiz var arada. Amerika pozitifte, DXY nötrde günü kapatıyor ama deli gibi yükseldi. Bitcoin dominansımız işte şikayet ettiğimiz en büyük yerimiz burası. Yani şu dominansın bir aşağı dönmesi lazım fakat döndüremedik gitti yani. Şurayı görüyorsunuz. Hani gelsin bir daha buraları 55'leri bir daha yoklasın. Dönsün artık, kurtulalım. Yani dönmek için de herhalde şurada bir yapı oluşmuş. Şöyle bir şunu kırmamız lazım diye düşünüyorum. Bunu kıralım ki aşağıya doğru artık bir başlasın yani. Bir dönüş döngüsü başlasın. Altlarımız bir rahatlasın, bir nefes alalım. Çünkü altlar nefes alamıyorlar. Bir %3 yükselecek olsa ertesi gün %6 geri gidiyor. Neyse. Evet. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız güzel geçsin. Sonuna yaklaştık zaten. Haftamız güzel geçsin. Kazançlarımız bol olsun. Like'larınızı esirgemeyin. Sorusu olan olursa elimden geldiğince bakarız. Çok da zaman yemeden, insanların zamanını yemeden. Ama şu anda esas olan Bitcoin ile ilgiliyiz. Bitcoin bir yönünü tam belli etsin. Altlar o zaman da konuşuruz. Açar grafikten bakarız. Dirençleri neresi, destekleri neresi, hedefler ne olabilir? Evet, tekrardan şimdilik bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar.